Sayın Belediye Başkanım, Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Vekilim, Sayın Rektör Yardımcım, değerli Oda Borsa Başkanlarım, Sayın İl Emniyet Yayla Şartlarında Tarım ve Hayvancılık Fuarı açılış törenimize hepiniz hoş geldiniz. Fuar açılış törenimizi arz ediyorum. Saygı duruşu, İstiklal Başkanımız Sayın Ahmet Adar'ın konuşmaları, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekilimiz Sayın Salih Sarıkaya'nın konuşmaları, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Vekilimiz Sayın Bülent Karakuş'un konuşmaları, Belediye Başkanımız Sayın Yüksek Mimar Yusuf Ziya Günaydın'ın konuşmaları, Isparta Valimiz Sayın Vahdettin Özkan'ın konuşmaları ve açılış töreni. Sayın Valim, değerli konuklar, sizleri Ulu Önder Atatürk, silah arkadaşları, Hepinize teşekkür daha saygı ile anıyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere ISPARTA Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Ahmet Adar'ı davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektör Yardımcım, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkan Vekilim, Sayın Emniyet Müdürüm, değerli oda ve borsa başkanlarım, daire müdürlerim, kıymetli katılımcılar ve basın mensupları. ISPARTA Ticaret Borsası olarak Isparta'nın ilk ve tek sektörel organizasyonu olan Göller Bölgesi Yayla Şartlarında Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nın 11.sini açmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mutluluğumuzu paylaşan siz katılımcılarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Fuarımızın amacı tarım ve hayvancılık sektöründeki son gelişmeleri ve yenilikleri bu sektörde oluşan en başta üreticimize, tüccarımıza ve tüm paydaşlarımıza ulaşmasını sağlamaktır. Bu da ilimiz ve bölgemizin tarım ve hayvancılığın gelişmesi açısından büyük bir öneme sahip olduğunu ortaya koymaktadır. Bundan sonra ISPARTA Ticaret Borsası olarak amacımız fuarımızı daha geniş katılımlı bir ihtisas fuarı düzeyine taşımaktır. Bu yıl son defa Süleyman Demirel Kongre Merkezi'nde gerçekleştirdiğimiz fuarımızı inşallah gelecek sene daha geniş katılım ve farklılıklar içererek Isparta Belediye Başkanımızın da sözünü ve desteklerine dayanarak Gökkubbe Fuar Merkezi'nde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. ISPARTA Ticaret Borsası olarak en büyük hedeflerimizden biri Isparta'nın ürettiği ürünlerin tanıtımını yapmak, üretimlerini dünya çapında tanıtmak ve yeni pazarlara girmesini sağlamaktır. Tüm paydaşlarımızın da desteğiyle tarımda Isparta markası ve markaları oluşturmalıyız.
Kurulduğumuz 1996 yılından bu yana Isparta tarım ekonomisini geliştirmek için çalışıyoruz. Her ortamda ilimizi tanıtmak için çaba gösteriyoruz. Üyelerimizden aldığımız sektörel sorunları ilgili kurum ve bakanlıklar nezdinde çözmek için uğraş veriyoruz. Borsamız 1996 yılında kurulduğu zaman üye sayısı 282 idi. Şu anda üye sayımız 578. 96 yılında 157 milyon lira olan yıllık işlem hacmimiz 2014 yılı sonunda 704 milyon liraya ulaşmıştır. 2005 yılı yıl sonu hedefimiz de 800 milyon TL'dir. Borsamızca kayıt altına alınan Isparta tarım ekonomisi ticari hacmi hızla 1 milyar TL'ye doğru büyümektedir. Ancak halen daha kayıt dışı faaliyet gösteren onlarca firma bulunmaktadır. Kayıt dışı firmalar nedeniyle üreticilerimiz her zaman mağdur edilmekte ve dolandırılmaktadır. Tarım ve hayvancılık sektöründe faaliyet gösteren tüccarlarımız borsamıza kayıtlı olarak faaliyet göstermesi hem vergi indirimlerinden faydalanmalarını sağlayacak hem de kayıt dışı firmaların üretici tarafından tercih edilmesini engelleyerek mağduriyetlerin önüne geçilecektir. Her geçen gün büyüyen tarım ekonomimizin yeni yatırımlar ve teşviklerin önünü açmaktadır. Son dönemlerde İPARD ve Tarım Bakanlığımızca bölgemize yönelik verilen desteklerle yeni yapılan yatırımlar bunların bir göstergesidir. Sadece İPARD tarafından onaylanan 162 proje ile yaklaşık 124 milyon TL ilimize yatırım kazandırılmıştır. Bu desteklerle 26 tane yeni soğuk hava deposu yapılarak ilimizin ülkemizdeki en büyük depolama kapasitesine sahip olmuştur. Bu gelişmeler hem bizim için büyük gurur kaynağı olmakta hem de ülkemizin 2023 yılı hedeflerine katkı açısından büyük önem arz etmektedir. Önümüzdeki yıl itibariyle başlayacak olan İPARD 2 destekleme programı ile bu rakamlar daha da yükseleceğine inanıyoruz. Bu yolda bize destek veren ve açılış törenimizde yanımızda olan misafirlerimize teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Sayın Başkanımız Adar'a teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Vekilimiz Salih Bey'i davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Yönetim Kurulu Başkan Vekilim, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Rektör Vekilim, Sayın Meslek Kuruluşu Başkanlarım, değerli katılımcılar ve kıymetli basın mensupları. 11. Göller Bölgesi Tarım Hayvancılık Fuarı'nın düzenlenmesinde emeği geçen tüm paydaşlara ISPARTA Ticaret Borsası başta olmak üzere ISPARTA Ticaret ve Sanayi Odası, Meclisi ve Yönetim Kurulu ve tüm üyeleri adına teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli katılımcılar, Türkiye'nin tarımda ne kadar iyi olduğunu bilsek de reformlara her zaman ihtiyacımız bulunmaktadır. Tarımsal üretimde verimliliği daha da artırmak için devlet destekleri ve teşviklerine her zamankinden daha çok ihtiyaç vardır. Böylece ülke katma değerine de katkımız daha fazla olacaktır. Bildiğiniz üzere Cumhuriyetimizin 100. yılı ihracat hedefi 500 milyar dolar ve bu durumda 2023 yılına kadar Türkiye'nin tarımsal üretim değerini 150 milyar dolara, ihracat değerini ise 40 milyar dolara çıkarması beklenmektedir. 2023 yılında toplam ihracatımızın %11,5'unu tarım sektörümüzün gerçekleştirmesi öngörülmektedir. İnşallah bu sayede tarım sektörümüz dünya çapında daha üst seviyelere çıkmış olacaktır. Önümüzdeki dönemde dünyanın en önemli sektörü tarım ve hayvancılık olacaktır. Dünya nüfusu her yıl bir Türkiye kadar daha artıyor. İnsanların zenginleşmesiyle alt gelir grubundakiler orta sınıfa yükseldiler. Artan nüfus ve refah seviyesiyle birlikte geleceğin en önemli sektörü gıda sektörüdür. Ve dolayısıyla tarım hayvancılık sektörü gıda ile doğrudan ilişkili olduğu için sektörün önemi her geçen gün artmaktadır. Diğer yandan ilimiz olarak da Cumhuriyetimizin 100. yılı olan 2023 hedefi 500 milyon dolardır. 2014 yılı ihracatımız ise 229 milyon dolardır. Mevcut ihracatımızın 52 milyon 315 bin doları ise tarım ürünleri ve tarıma dayalı sanayi ürünlerinden oluşmaktadır.
2023 için tarıma dayalı ürünlerde ihracat rakamımızın 113 milyon dolar olmasını beklemekteyiz. İhracat hedeflerimizi takiben oda olarak Isparta ilinde Ekonomi Bakanlığı destekli Isparta Meyvesi Dünya Pazarında isimli proje yürütmekteyiz. Projede ilimizin önemli meyveci işletmeleri bizimle birlikte çalışmalar sürdürmekte. Bu çalışmalarda meyvemizi satabilmek adına yurt dışına heyet gezileri ve yurt dışından alım heyetleri programları yapmaktayız. Böylece ilimizin tarım ürünlerinin pazarlanmasına katkı sağlamış olacağız. Düzenlenen bu fuarla birlikte Isparta'nın ekonomik gücünün oldukça yükseldiğini belirtmek isterim. Bugün 11.sini açmakta olduğumuz bu fuarı düzenleyenlere tekrar teşekkür ederim. Bundan önceki düzenlenen 10 fuarla bu sektörde ilimizde önemli gelişmeler oldu. Görüldüğü üzere fuarın ziyaretçileri her geçen gün artmakta ve bu sebepten dolayı ticaret borsamız yönetimine de emeklerinden dolayı teşekkürlerimizi buradan belirtmek isterim. Gerek 2023 hedefimize ulaşmak için, gerek iç pazar payımızı artırmak için gerçekleşecek bu fuarın yeni ticari bağlantılar kurmamız adına sizlere bereketli kazançlar sağlamasını diler, hepinize saygılar sunarım.
Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Sarıkaya'ya teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Vekilimiz Sayın Bülent Karakuş'u davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Emniyet Müdürüm, çok değerli Oda Borsa Başkanlarımız, çok değerli katılımcılar, basınımızın değerli temsilcileri. Sizleri şahsım ve Türkiye Odalar Borsalar Birliği Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Öncelikle üzerimdeki bir emaneti sizlere teslim etmek istiyorum. Biliyorsunuz TOBB Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun bölgemizin sıcak insanlarına, sizlere ayrı bir muhabbeti var. Ve her fırsatta da sizlerle beraber olmayı arzu ediyor. Ancak önceden belirlenmiş bir programı nedeniyle bugün aramızda olamadı. Sizlere selam ve saygılarını iletiyorum.
Değerli dostlarım, bu fuar Türkiye'nin en etkili, en faydalı, en verimli ihtisas fuarlarından biri haline geldi. Bu yıl 11.si düzenleniyor. Artık kurumsallaşmış bir fuar. Bu etkinliği büyük bir başarıyla gerçekleştiren Isparta Ticaret Borsamızın değerli başkanı Sayın Ahmet Adar'ı ve Meclis Başkanımız Sayın Nuri Selçuk'u, yönetim kurulu üyelerini ve meclis üyelerini bu fuarı düzenleyerek verdikleri katkılardan dolayı kutluyorum ve kendilerine teşekkür ediyorum. Tabii bu arada Ticaret ve Sanayi Odamız da gerekli desteği gösteriyor. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Gerçekten Isparta'mız müthiş bir coğrafyaya sahip. Isparta ve Burdur aslında bir bütün haline gelmiş durumda. Ege ve Akdeniz ve İç Anadolu bölgelerinin kesiştiği Göller bölgesinin üzerinde cennet bir coğrafya üzerine kurulmuş. Bu bölge tarım ve hayvancılık açısından müthiş bir potansiyele sahip. Isparta Güller Diyarı, elma ve kiraz diyarı. Ülkemizde üretilen elmanın 1/5'ini, dünyanın en kaliteli kirazını bölgemiz yetiştiriyor. Her türlü yaş meyve sebzenin yetiştiği ender bölgelerimizden biri. Burdur hakeza et ve yumurta tavukçuluğunda müthiş bir yol kat etmiş durumda. Süt hayvancılığında da önemli merkezlerden biri. Günlük 800 ton süt üretiyor. Peki değerli dostlarım, bu kadar çalışmanın, emeğin karşılığını alabiliyor muyuz? Üzülerek söylüyorum, ne yazık ki alamıyoruz. Burada biraz iğneyi kendimize batırmamız lazım. Tabiri caizse çok değerli bir madenin üzerinde oturuyoruz ama farkında değiliz. Bakın, insanlar petrolsüz yaşayabilir ama gıdasız yaşayamaz. Şu an öyle bir noktaya geldi ki gıda dünyada en stratejik sektör haline aldı. Zira 1950 yılından beri dünya nüfusu 3 kat arttı. Her yıl ortalama nüfus 70 milyon kişi artıyor. Yani Ticaret Sanayi Odası Başkan Vekilimizin söylediği gibi bir Türkiye dünya nüfusunun üzerine ilave oluyor. Hepsinden önemlisi dünyada her yıl 500 milyon insan köylerden şehirlere göç ediyor. Yani bu şu demek, bu insanlar şehirleşiyor. Gıda üreticisi olmaktan çıkıyorlar, tamamen tüketici haline geliyorlar. Gıda her geçen gün daha kıymetli hale geliyor. Yani tarım ve hayvancılık artık geçim kaynağı değil, önemli bir kazanç kaynağı haline gelmiş durumda. Ne yazık ki yıllarca tarım ve hayvancılığı para kazandıracak bir sektör olarak görmedik. Toprağın altında petrolümüz yok diye yakındık durduk.
Ama toprağın üstündeki zenginliğimizin farkına varamadık. Tarım ve hayvancılığa stratejik bir sektör olarak bakmadık. Düşünebiliyor musunuz? Tarım ülkesi Türkiye'nin yurt dışından et ithal ediyoruz. Açık söylüyorum, bu hepimiz için bir zuldür. Elimizdeki kazancı başkalarına kaptırıyoruz. Ama çok şükür artık tarımın ve hayvancılığın önemini anladık. Bu işten para kazanabileceğini anladık. İşi usulüne göre yaparsak tarımda para var. En basit örneği yanı başımızdaki Burdur. Günlük 800 ton süt üretiyor ama sütün 4'te 3'ü başka illerde işleniyor. Yani Burdurlu çalışıyor, üretiyor ama sütü işleyen parayı kazanıyor. Şimdi bölge olarak ürettiğimizin karşılığını almamız gerekiyor. Yani işi usulüne uygun yapmamız gerekiyor. Burada özellikle bölge coğrafyasının en önemli avantajı toprağı kirlenmemiş, bozulmamış yaylaları. Çünkü artık para organik tarımda, organik hayvancılıkta. Normal bir tarım ürünü 1 liraya satılıyorsa organik tarım ürünü en az 5 katına satabiliyorsunuz. Bu bölge özellikle kirazda, elmada bunu başardı. Organik tarımın ekmeğini yemeye başladı. Şimdi yapmamız gereken bu havzayı Türkiye'nin organik tarım havzası olarak markalaştırmak. Organik tarım deyince herkesin aklına Göller yöresi gelmeli. İşte o zaman gerçek anlamda para kazanmaya başlayacağız. Borsamızın çok değerli bir sloganı var. Çok doğru bir vizyon belirlenmiş. Tarımla sanayileşen Isparta. Bu çok doğru bir vizyon. Tarımın verimliliği sanayileşme ile başlıyor. Bu açımızdan da borsamızı kutluyorum. Önemli olan bölgenin potansiyelini ortaya koyup birlik ve beraberlik içinde üretilen ürünlerin markalaşmasını sağlamak. Bölgenin alın teriyle üretilenleri bölge için kazanca çevirebilmek. İşte bakın fuar borsamız öncülüğünde, Ticaret Sanayi Odamızın desteğinde, valimiz burada, belediye başkanımız burada, rektör vekilimiz burada, diğer bütün resmi kurumlarımız burada. Bu müthiş bir birliktelik. O yüzden biz bu fuarı çok önemsiyoruz. Göller bölgesindeki kazanç potansiyelini ortaya koyması açısından, bölgemizin ürünlerini markalaşması açısından çok önemli. Ben bu anlayışlarından dolayı başta Borsa Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Fuarın Isparta'mıza ve tüm bölgemize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkan Vekilimiz Sayın Karakuş'a teşekkür ediyoruz konuşmalarından ötürü. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Isparta Belediye Başkanımız Sayın Yusuf Günaydın'ı davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Çok kıymetli valim, değerli rektör vekilim ve çok kıymetli borsa ve oda başkanlarım, değerli meclis başkanım ve çok kıymetli oda başkan, Türkiye Odalar Birliği Genel Başkan Vekilimiz ve yine çok kıymetli değerli hemşerilerim ve bugün fuara katılımcı olan değerli fuarcılar diyelim isterseniz her bireylere. Hepiniz bu güzel açılışa hoş geldiniz diyorum ve saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Değerli hemşerilerim, bütün 2 senedir hatta 3 senedir bu mikrofona çıktığımız zaman aynı burada Isparta'ya güzel bir fuar binası yapılması lazım diyerekten konuşuyorduk. Geçen açılışta da aynı şeyden bahsetmiştim. Fakat projemizde çok ciddi anlamda geliştirmeler oldu. Yeni yeni ilave fonksiyon bütünlükleri sağlandı. Bugün bu binamız biraz önce de Borsa Başkanımızın dediği gibi inşallah önümüzdeki ilk fuarda Isparta'mızı orada yapacağımızı biz de inanmaya başladık. Şubat-Mart ayında bitiriyoruz. Şu anda bitiriyoruz. Bugüne kadar bitiriyoruz dedik ama fakat orada çok genişlikler oldu. Bazı aksilikler, ihale zorlukları oldu. Ama şimdi hepsini aştık. Önce 8 trilyon liralık bir ihalemiz vardı, tamamlandı. Sonra şimdi 10 trilyon liralık bir ihalemiz de yapıldı ve devam ediyor. Dolayısıyla 18 trilyon liralık bir yatırım bir Isparta Belediyesi için bu. Ve Isparta'mıza neden böyle büyük bir yatırım, neden yapıyorsunuz derseniz işte örneği burada. Bakın burada bu binada 2500 metrekare kapalı alanı olan, bir miktarda avlusu olan bir yerde 11. fuar yapılıyor. Önce bugüne kadar bu fuarı getiren değerli arkadaşlarıma tarımla ilgili yapılan bu fuar için tabii başta borsamız, firmamız ve bu konuyla ilgili herkese, valimize, bütün kurumlarımıza teşekkür ediyorum ve aynı zamanda tebrik ediyorum. Ama böyle bir güzel fuarın çok önemli bir şekilde yapısal bir olaya sahip olması gerekiyor. Ve aynı zamanda yalnız bu fuarımızla değil, arkasında mobilya fuarları, kitap fuarları ve arkasından hatta ve hatta daha da genişleterek sanayi fuarlarının bile olduğu bir kenti Isparta'da yaşatmak istiyoruz. Bu fuarları yaşatmak istiyoruz. Onun için bu fuar 50 dönüm üzerine kurulmuş bir fuarımız olacak. Ve kapalı alanı da 9000 metrekare. Ayrıca de o geniş 50 dönüm üzerindeki avlularda da membran sistemiyle işte böyle bir yağmurda koruma altına alınabilen membran kapalı arkatlar ve ona göre de dış mekan dizaynları sağlanmış geniş bir fuar oluyor. Bununla da kalmak istemiyoruz. Orada tabii bir önümüzdeki yıl inşallah fuarcı arkadaşlarımıza buradan da söylüyorum, Allah'ın izniyle inşallah bir şey mani olmazsa artık bu sene tamam diyoruz, <laughs> bitiriyoruz. Şimdiden söylemek istiyorum. Bütün valimizle, borsamızla, ticaret odamızla ve belediyemizle hep beraber birlikte ulusal bir fuar düzenlemek istiyoruz artık. Bugüne kadar madem ki değerli arkadaşlar